Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarılırsan.
Gülüyor sonra gülme lan.
Merhaba canlar, komik bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını istediğiniz
Bunu izlemedik ha, tamam mı? Aa, bunu izlemedik.
videoları Discord sunucumdaki katman videolar kanalına atabilirsiniz.
Bunu izle.
Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım. Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
otuz bir aslında komik bir sayı çünkü otuz bir asal bir sayı. Asal kelimesinin sonuna ak eklersek asalak olur.
İzlemedik oğlum.
A harfini çıkarırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir, odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin kategorisinin tersi komedidir. Yani otuz bir komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için otuz bir komiktir.
Doğru. Sen X D F yedinci en kutlu olsun, eyvallah.
Mükemmel.
<laughs>
Ben de bundan istiyorum.
Ulan ne güzel olmuş ya. Yine
Za sen yoksun za.
yokuz. Za ben yok za.
Jrokez yok lan.
Za.
Anladın mı Jrokez?
Anlamadı ki amına koyayım.
Neyi anladın mı lan?
La o düğün şeyini görmedin değil mi?
Sondaki şeyi.
Aç onu bir daha en son. Ee, hani o var ya hani o şey. Hani ona gül.
Anlamadı anlamadı Efe. Anlatsana.
E tamam damat oğlum mal mısın oğlum sen?
Bence
Yok kanka ona gül yani boşa gitmesin kanka.
Hayır biz buna güldük ki.
Lan güldü sen.
Gelini teselli edecek kişi biz güldük oğlum daha önce.
Sen bu videoyu izledin.
Sen izledin mi lan bu videoyu yoksa?
Sen sen bu videoyu izledin mi?
Yok be oğlum, ne izlemesi oğlum ya.
Yok.
Ay bir daha bir kendi kanalımda izleyin bakalım farklı bir şey çıkacak mı?
Ben spora başlayacağım. Ben spora başlayacağım. Bozar mı sizi?
Tabii tabii.
Hı hı. Tamam.
Başlarsın kanka.
Harbi ya, ben spora başlayacağım.
Hey yo, pee pee poo poo check.
Of ya. Keşke böyle bir şey olsa.
Evet.
Olsa yani, öyle bir şey olsa.
Keşke.
RTÜK nerede? Oğlum burası Twitch lan. Twitch. Burada sikiş var, sikiş.
Aa, aynen öyle, aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Götte ne var yarrak?
It's a, it's a, it's a, it's a, it's a, it's a, it's a super!
Az siktir. İmkanı yok. Yok. <laughs> Oy. <laughs> Ulan komik ya. Oh. Eh.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun.
Ya.
Kes. Sen Abdülhamid'i savundun mu?
Sen Abdülhamid'i savundun mu?
Vallahi savunmadım.
Seni seviyorum diyorum.
Vallahi savunmadım.
Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya bir siktir git yara.
Anan ya. <laughs> Şey kırıldı. Ne diyorsun ya?
But you already bought a ticket and there's no turning back now. Round and round like a horse on a carousel.
Aynen.
We go, will I catch up with love? I can never tell.
Bakalım.
Ya kanka bu bir şey diyeceğim ya.
Öf.
Bu böyle bir şey diyeceğim.
Oğlum Jokes'a bak.
Bu başka birinin yüzünü mü alıp yapıştırıyorlar yoksa harbiden bir program bunu bu şekilde mi yapıyor?
Bu şekilde yapıyor.
Kanka Snapchat efektleri var öyle ya. Oradan yapıyorlardı.
Oğlum bu ne kanka ya? Bu ne ya?
Kanka senin kız halin harbi sağlam bu arada ya.
Ya beni boş ver
Harbiden ha bu arada.
Harbi.
oğlum. Şeye bak, Cyber'a bak ya.
Cyber zaten ayrı bir olay.
Cyber tam Rus oluyor ya bir de.
Bu ne kanka, bu ne ya?
Kanka programlar var.
Ve kaştaki çiziyi de gördün mü?
Onlarla yapıyorlar işte ya. Telefon uygulamalarından.
Oğlum kaştaki çizik bile yakışıyor ha. <laughs> Sleeper on ikinci ayaktasın N B R demiş.
<chuckles>
S L M.
Chasing.
Bu ne la? Bu delik ne burada? Allah Allah.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. İrlanda'da doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı.
Oğlum bunu herkes yapar ama. Bunu herkes yapar ama.
Yaşlı bir adam baş ağrısı şikayetiyle gittiği hastanede röntgen çekildikten sonra beyninin olmadığını fark etti.
Harika.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi insanlar beyni olmadan da yaşayabilir.
<laughs> Bu video çok iyi oğlum ya bu video. <laughs> Köpeği niye rahatsız ediyorsunuz baba? Bırakın yemeğini yesin çocuk ya. İçecek. Vay be abi. Ah be. Ya kanka herkesin Instagram'dan almışsın eski fotoğrafını. Benim fotoğrafı yayından çekmiş amına koyayım. Benim niye fotoğrafımı yayından çekiyorsun ya? Niye baba, niye benim fotoğrafımı yayından çekiyorsun ya?
Kanka yayından almamış ki TikTok'tan almış.
Salak! TikTok yapan o. Maestro özür dilerim lan. Maestro.
Lan sen var ya, sen öyle bir zor ki
Maestro.
Zorbasın amına
Oğlum
Çok
amına koyayım.
bir şey diyeceğim.
Kanka özür.
zorba bir insan olmaya başladı.
Kanka özür dilerim lan.
Acilen
Maestro
Bu kadar
şam fıstığı yemen falan lazım senin.
tamam tamam. Ben ben profesyonel yardım almak istiyorum. Ben profesyonel ben artık profesyonel yardım al.
Oğlum zaten moralim bozuk amına koyayım.
Ben zorba olmak istemiyorum. Ben gerçekten artık şu zorbalıktan çıkmak istiyorum. Özür diliyorum. Ve bundan sonra size daha böyle tatlı ve seveceğim bir arkadaş olacağıma da söz veriyorum bundan sonra, tamam.
Bizi her küfründe on T L.
Siktir git yarrağa bak.
Aynen öyle.
Aynen.
Lan e orospuluğunu yapak bari orospu.
Ne amına koyayım abartma.
Korna çalıyor ya bir de. Kemal olma kanka ol.
Zaten ben yayınlarda falan küfür etmiyorum öyle hani. Çok fazla.
Tabii canım.
Çok az yani, siktir falan öyle. Öyle mesela ölüyorum karşıdaki adama falan, hiç küfür etmiyorum falan böyle.
A few moments later.
Gerizekalı piç kurusu, senin ailenin verdiği eğitimi sikeyim, senin ailenin verdiği ahlakı sikeyim sana, tamam mı? Gavat piç kurusu seni. Siktir git çık hayatımdan oğlum, sevme beni diyorum ya. Beni sevme ya.
Bak hocam ya. Bir gitti doğru gittin bu hayatta ya. Bu hayatta bir gittin de doğru gittin ya. Bir gittin doğru gittin ya. Allah belasını versin.
Alta bir de şey koymuş ya. Avel. Madem durdurma R P'si yapacaksın, şunların zamanını ayarlasana salak.
Onu da gözü kapalı yerleştirmiş amına.
Gözün kapalı her yere atıyorsun. Böyle yarrak gibi kalırsın ondan sonra burada işte.
Um, şey, yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
Gerizekalı anime kızı. Yatağını nasıl kaybedebilirsin ki aptal orospu? Kızmasana lan, belki kaybetmiş. Benim yanımda uyuyabilirsin anime kızı. Salak! Anime kızları gerçek değil ki. Bana ne? Gerçek olsun olmasın. Kadınlarla böyle konuşamazsın. Üstelik gerçek.
Beyler dikkat. Ben ustayım oğlum bu konuda. Korkmuyorum. Videoyu izlediğimden değil ya. Orospu Kemal. Kanka bir şey diyeceğim ya. Bunu size harbiden tartışmak istiyorum. Bu amına koyduğum videoları bir benim mi hoşuma gitmiyor?
Lan ben yemin ediyorum başım dönüyor bunları.
Bu sadece benim mi hoşuma gitmiyor kanka bu video? Ben gerçekten buna uyuz oluyorum ya ben bu videolara.
Hangi video lan?
Kanka bir parmağını gösteriyor.
Şunlara kanka Böyle kum böyle yukarı atıyor ya böyle. Vallahi uyuz oluyorum ya.
Bir kolunu gösteriyor, bir bacağını baldırını amına koyayım.
Acayip uyuz oluyorum oğlum ben bu videolara. Bak. Niye yapıyorsun? Niye niye? Böyle bir şey niye yapıyorsun ya? Hareketlere bak.
Kaç saat uğraşıyor?
Fena da değil ha. Emek var ya. Kararlı ses.
Abi ne lan orospu çocuğu?
Lütfen dur.
Lütfen dur.
Please stop.
Please stop.
S'il te plaît, arrête.
S'il te plaît, arrête.
Por favor, deje de.
Por favor, deje de.
やめてください。
Don't flirt with him. I'm not going to.
Rengini elektriğinle belli et. Hem sen kazan hem Bursaspor kazansın.
Ahmet sen bundan mı emcükliyorsun lan yoksa?
Yok lan benim doğuştan amına.
Senin doğuştan mı çene yapı?
Ne?
Benim de iyi.
Bunu emcükleyen bir tane adam
Hava atmak gibi olmasın ama benim de çene yapısı bak. Görüyor musun?
Çeneye bakar mısın? Sanki elli yıl jevlan yalamış.
Bak bak. Görüyor musun lan? Benimki de öyle ya.
Oğlum o. Sakaldan görünmüyor ki.
Onu nasıl girersin olaya?
Gıdığını çekti görek mi? Eyvallah bro.
Yoğe jire, yoğe.
Yakışıklı mıyım?
Tekrar çocuk olmak bana eğlenceli bile gelmişti.
Ben sekiz yaşımdan beri hiç çocuk olmadım.
Ah be abi. Ah be abi. Vay be. Vay be abi. Yenge beyler, beyler yenge. Beyler yenge beyler.
Naughty boys who don't do what they're told need a little punishment to keep them in line.
Я сделаю вот так, и мне разрешат. Как меня это бесит.
Bu da mı yenge lan?
Tamam buna bakabilirsin Efe. Yenge beyler yenge.
Efe sen de çek lan böyle.
Bakar mısın ya?
Adına yenilmeden, aşık olmadan gel.
Allah Allah!
Bu gidişin sonu
Lan salak geri al izle, bendim o, bendim.
Yenge yenge lan o.
Değil değil bendim o. Katya yenge bu arada, sikmem ben lan.
Yenge beyler yenge.
Geri al izle, bendim o.
Yenge beyler.
Ne lan?
Kemal story atmış oğlum.
Aşık olmadan gel.
Ne story'si lan?
Dur bakacağım.
Bu gidişin sonu kötü, kalbi
kaybetme gel.
Bu hayatta yaptığın her şey unutulur ki.
Unutulur ki.
Tek bir gerçek vardır unutulmayan. O da ne biliyor musun?
Pompake.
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 Devam ke.
Devam ki. Oğlum bu çok iyi ya. Kanka bu çok iyi ya. İnşallah yaşlanınca böyle olurum değil mi?
Bu adam biraz Mehmet amca.
Vallahi Mehmet amca.
Darıdayım yalanım yok.
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kasvet kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır. Kurt kapanı balım. Ustalara atamaz ustalımız paslı. Hiç kimsede renk yok ama herkes.